Şefkatli tavşan. Bunu bilmiyorum.
Tavşan.
Bunu cidden ilk defa beraber okuyacağız.
Tavşan. Şef.
Bir tavşan ormanda koşarken esrar saran bir zürafa <laughs> görür. Oha! Dostum zürafa, içme bunu. Sağlığına zararlı. Koşalım, form tutalım der ve başlar bunlar konuşmaya. Biraz sonra kokain çekmeye hazırlanan bir fil görür ve tavşan, fil arkadaşım kokaini bırak gel bizimle koş beraber form tutalım diyerek ikna eder. <laughs> Nereye gidiyor acaba? Biraz koştuktan sonra kendini eroin enjekte etmeye hazırlanan aslanı görür ve <laughs> tavşan, sevgili aslan kardeş batırma kendini bunu. <laughs> Gel bizimle koş sana da iyi gelir der. Aslan yaklaşır tavşana ve yumruğunu indirir tavşanın suratına. Diğerleri şaşkın bir şekilde niye yaptın bunu? İyiliğimizi istiyordu derler. Aslan bu salak her ekstezi aldı <laughs> koşturtuyor bizi.
Neden bilmiyorduk lan?
<laughs> Ya çok iyi.
Kanka bu kadar gülme, bir gerçeklik falan olduğunu sanacaksın. Mert her gün ekstezi atıp bisiklete biniyor amına koyayım. <laughs>
<laughs>